Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, Minecraft videosu ben çektim ama yayınlanmamış arkadaşlar. Yayınlanamamış. Arkadaşlar, şimdi ikincisine çekiyoruz. Arkadaşlar, girecek şimdi. En sonki dünyamız burada arkadaşlar. Ben de hava karardı ama yüklenmediği için bir de yarıda kaldı. Arkadaşlar, açılıyor şu an. Açılıyor. Gelecek arkadaşlar ekranımız. Ha, bak arkadaşlar, en son geceydi. Var. He. Arkadaşlar, en sonunda kalmıştık ama ben nerede dedim. Kıralım şurayı. Ya bak. Geldi ya yine. Aa, bizim şey kırıldı ya. Balta kırılmış arkadaşlar tahta. Bak, mağaramıza hoş geldiniz diyor. Arkadaşlar, bizim balta yapmamız lazım. Bir tane balta yapalım. Tamam arkadaşlar. Bu sefer çıkalım. Bir dakika. Crafting table'ımı yanıma almam lazım. Yoksa kötü olur. Arkadaşlar, yani yapamam. Mesela demir buldum. Eve gidene kadar çok olur. Arkadaşlar, fethediyorum. Evi buluruz inşallah. Arkadaşlar, gidelim. Ben elmamı yemiştim. Hala karnım acıktı arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz şurada bir. Aa, tavuk. Pişiremesek de yeriz. Aslında pişirebiliriz de biraz daha taş kazıp. Gel lan tavuk. Nerede o? Oha, ölmüş. Ona herhalde vurmuşuz biz önceden. Lan burada mıymış? Ölmemiş. Tamam arkadaşlar. Hemen şöyle.
Gidelim. Ya şuraya bir kır. Arkadaşlar burada hiç izlenmiyor böyle. Hiç görüntülenme olmuyor videolarım. Yani shorts videolarım yine de oluyor da. Bu öyle tür videolar mesela Horror Tale görüntülenmesi 6. Çok az yani. Arkadaşlar. Hemen gidelim. Arkadaşlar yanımda domuz vardır yani kesmedim diyorsanız. Arkadaşlar. O kömür. Kömür. Vallahi billahi kömür. Ama oraya nasıl atlayacağız? O sıkıntı. Abi biraz bir şey yapalım. Toprak falan kazalım. Arkadaşlar bir dakika, bizim toprağımız var mı? Var mı acaba? 6 tane varmış. Bir yetiyor mu diye. Bakalım şunu soyulmuş odunlardan da koyalım. Ama bir bakalım yeter mi acaba? Demir falan da vardır. Aa lan su var. Suya niye atlamıyorum ben? Bismillah, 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 bismillah. Oo, burada bayağı kömür var da. Biz üsttekileri kasalım. Arkadaşlar. Önlemimizi alalım. Biz üsttekileri kasalım. Ya. Arkadaşlar şöyle şöyle zaman gıcık oluyor. Arkadaşlar hemen şöyle. Arkadaşlar. Aa, çık. Çıkmıyor ya. Delireceğim. Yok. Arkadaşlar iyice yaktık kendimizi. Arkadaşlar iyice yaktım ben. Oh! Şükür. Arkadaşlar kazmayla yapalım bu sefer. Ama taştan ne yapıyoruz ki? Taş bize lazım olur falan. Aslında fırın yapsam güzel olur ha. Fırın yapayım bir eve giderdiğimizde işte. <laughs> Gidersek demiştim. İnşallah gideriz başka madenler. Arkadaşlar inşallah demir çıkar. Çok iyi kazarız. Çok iyi olur bir de. Normalde böyle yerlerde demir buluyor zaten, burası mağara olduğu için bir de.
Arkadaşlar hemen şöyle yan yana bir şuraları bir kazalım. Maden bulursak işte demir bulursak pardon. Taş kazmayla kıracağım arkadaşlar demiri. Gerçek hayatta böyle bir şey olmaz. Gerçek hayatta da kırılabilir ki aslında. Oy. Meşalem yok. Ben bir meşale yapayım sonra ineyim şuralara. Arkadaşlar ben he. <laughs> Aklıma geldiğinde şunlar gereksiz, neyse bulunsun. Hemen meşale yazınca, bak yazmam bile gerek yok. 20 tane yapabiliyormuşuz. Bir 8 tane yeter ya. Evet. 8 tane oldu zaten. Arkadaşlar buradan inemeyeceğim için mecbur kayacağım. Bismillah. Oo! Lan nasıl canım gitti? Sert. Neyse. Oğlum benim iyice şey yapmam lazım. Neyse. Şunlardan alayım. Şunun yerine koyayım. Yiyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar çiğ eti yedim. Çiğ eti yedim ama yine de zehirlenmiyorsun ya. Zehirlensek hiç yemeyeceğim. Şunları da kazalım. Ama bak kömür falan var şuralarda. Alalım. Hemen. Tamam aldım. Arkadaşlar bu arada kanal 25 abone oldu artık. Arkadaşlar abone olanlara teşekkür ederim. Hemen şöyle kazalım. Şu kömürü de kazayım. Arkadaşlar biz kömür kazana kadar akşam olacak. Hemen. Arkadaşlar hemen şöyle tamam. Çık. Çık. Heh. Hemen. Şöyle. Tahta balta da gidiyor ha. Bitiyor. Arkadaşlar ben meşaleyi koyayım bir tanesi. Heh, tamam. Aydınlandı arkadaşlar meşaleyi koyunca. Hemen. Sonra baltaya geçeriz. <laughs> Doğru ya.
Hemen. Şöyle. Arkadaşlar elmas bulursam öyle bir üzülürüm ki. Kazamayacağım için demir yaparsak kazarız da. Demir bulmaya çalışırım. Arkadaşlar. Şu tarafa değil, şu tarafa. Yo, burada da değilmiş. Aşağı inmemiz lazım da aşağıda şey var işte, su. Ya keşke bir sürü yemek alsaydım. Nereden bileyim ben? Bir sürü çıkar diye şey yaptım. Neyse boş ver ya. Can için. Kömür kazmaya ne gerek var? Hemen şöyle meşalemizi koyalım. Ha? Buraya koyayım. Koyulmuyor. Neyse. Hemen. Oğlum ben karanlıkta kay. Heh. Şükür. Bak burası <laughs> maden. Su varmış bir de böyleymiş. Keşke kovam olsaydı. Yaparız da. Ben bir kovayla fırın yapayım. Şu eşya yapmaması şöyle. Toprak çıkmak için lazım olur zaten. Arkadaşlar fırın yapayım. Şöyle. Fırın. Arkadaşlar ocak yapacağız değil mi? Ocak. Ocak yapınca çıkıyor. Lan ben niye iki tane yaptım? Bir de ne yapacaktık? Ne yapacağımızı unuttum. Başka ne yapacaktık? Ocak. Kova. Taş kova. Taş varsa <laughs> arkadaşlar çok Minecraft'ı bilmiyorum. Kova yazacağım sadece. Arkadaşlar niye? Neyse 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 sonra yaparız kovayı. Buraya almamıza gerek. Fırını da şöyle koyalım. Diğer fırında <laughs> bir tane daha fırın. İkili fırın double. Hemen ya. Bunu kazdım bitecek değil mi? Bunu kazdım bitecek değil mi? Ha, bunu kazdım bitecek.
Bak ben ne dedim? Şu baltayla kazayım mı? Yok yok. Taş ya, o kadar cimrilik olmuyor. Yaparız tekrardan. Arkadaşlar bayağı kömürüm oldu sanırım. Yine. İnşallah demir bulurum ya, ona dua ediyorum. Demir bulursak birkaç tane falan, 5 tane falan bulursak kılıç yaparız, kendimizi koruruz. Hayır, zırh yaparız. Sonra kılıç yaparız, kendimizi artık koruruz. Ya da oğlum ne yapsak? Arkadaşlar ne yapacağımızı yorumlara kalın. Demir bulursak zırh mı yapalım? Yoksa zırh mı yapalım? Yoksa kılıç mı yapalım? O demir. Vallahi billahi demir. Toprak o. Arkadaşlar şu an çok sevindim. Göremediyseniz şunu bir kaz. Allah rızası için sonra bir kaz. Artık canavarlar gelirse çok üzülürüm. Hadi. Kaz. Kaz. Kaz diyorum ya. Demir. Uf. O. Ya. Neyse kapatalım. Bir dakika toprakla. Arkadaşlar ne yap? Ya ne oluyor oğlum? Kapan. Tamam. O. Arkadaşlar. Minik zombi beni kesti. Arkadaşlar sinir oldum ya. Arkadaşlar böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilkten öldüm. Ve görüşürüz.